Al eline gök fırçayı, içimi maviye boya. Al eline gök fırçayı, göğümü maviye boya.
Seni seviyorum derken gözlerimin içine bakarak şimdi kaçırıyorsun gözlerini, neden? Vuslata dem vurmuş duyguların, geceye mahkum ediyorsun beni. Bu umursamaz tavrın neden? Aklımla oynuyor, zihnimi zorluyorsun. Ne geliyor, ne gidiyorsun. Bu eziyetin neden? Madem sevmeyecektin, madem göz almayacaktın bu sevdanın yükünü, verdiğin sözler neden? Kalbimi böyle esir ederken kalbine, şimdi kalbinden siliyorsun. Yüreğim can çekişirken ellerinde, yüreğimi eze eze gidiyorsun, neden? Aşkınla yanıp tutuşurken korkor, bir de sen yakıp yıkıyorsun, neden? Şafak sökerken her gün doğumunda, bir tek sen doğmuyorsun sabahlarıma. Sensizlik kaderim demedim. Varlığında sensizliği yaşatıp bir çare gönlümü küle çeviriyorsun, neden? Özleminle başa çıkamazken ben, hasretini mi ciğerime saplıyorsun, neden? Gelişi olmayan bir yolum yoldu madem, yolumu yoluna çıkartıp hiç düşünmeden, şimdi çok çıkmaz sokakları adres gösteriyorsun, neden? Beni zindanında çürütüp bu aşkın gününü gün ediyorsun, ben ölüyorum, sen görmüyorsun, neden? Ne senden vazgeçebiliyorum, ne sana gelebiliyorum. Aramıza sınırlar, engelleri koyup bahaneler uyduruyorsun, neden? Sevmiyorsan eğer, sever gibi yapma, söyle. Bana bu zulmü, bu kahrı neden? Ben ki asi söz dinlemez. Ben ki serseri ölümden dönmez. Ben ki Rabbinden başkasına boyun eğmez. Gecemi yaş, aşımı zehir, yazımı kış ediyorsun, neden, neden?